Bağışlama nedir? Bağışlama, kardeşinizin size yaptığını düşündüğünüz şeyi aslında hiç yapmamış olduğunu fark etmektir. Bağışlama, suçları ve hataları affedip onları gerçek kılmak değildir. Bağışlama, suç veya yanlış diye bir şeyin olmadığını görmektir. Bu bakış açısı içinde tüm suçlarınız bağışlanır. Suçluluk, Tanrı'nın evladı hakkında yanlış bir algıdan başka ne olabilir? Bağışlayıcı olmak, bu illüzyonun yanlışlığını görür ve gitmesine izin verir. O gittiğinde onun yerine geçen şey artık Tanrı'nın niyetidir. Bağışlamayan bir düşünce, hakiki olmadığı halde kesin yargılara varan ve onları savunan düşüncedir. Bunları düşünen zihin kapalıdır ve özgürleştirilemeyecektir. Düşünce illüzyonunu korumaya çalışır ve zihni kilitleyen zincirleri daha da güçlendirir. Böylece illüzyonların üstü daha fazla örtülerek anlaşılmaz bir hal alırlar. Şüphe artık onlara ulaşamayacağı gibi mantıktan da uzak tutulurlar. Sabitlenmiş ve somutlaştırılmış bir illüzyonla onun hedefi arasına artık kimse giremez. Bağışlamayan düşüncenin yaptığı birçok şey vardır. Delice hareketlerle hedefinin peşinden koşar, yolunu kestiğini düşündüğü her şeyi bozulmaya uğratır. Amacı algıyı bozmaktır ve bunu da yine algıyı bozarak yapar. Öfkeli ve çıldırmış bir şekilde kendi bakış açısına karşı olabilecek her şeyi yok ederek ve bozarak gerçeği ezmeye çalışır. Buna karşın bağışlama durağandır ve sessiz bir şekilde hiçbir girişimde bulunmaz. Hakikatin hiçbir özelliğine karşı çıkmaya çalışmadığı gibi onu beğendiği şekillere benzetmeye de çalışmaz. Sadece bakar, bekler ve yargılamaz. Bağışlamayan kişi yargılamalıdır. Çünkü bağışlamadaki başarısızlığı için sebepler uydurmak zorundadır. Fakat kendini bağışlamayı başarmak isteyen kişi hakikati olduğu şekliyle karşılamayı öğrenmelidir. Bu yüzden hiçbir şey yapmaya çalışmayın. Sadece bağışlamanın size umut dolu ve başaracağınızdan emin olan rehberiniz, kurtarıcınız ve koruyucunuz aracılığıyla ne yapmanız gerektiğini göstermesine izin verin. Bağışlamanız sizi bağışlar çünkü Tanrı'nın ona verdiği işlev budur. Şimdi onun işlevini paylaşmanız gerekir ve onun kurtarmayı ve istediklerini kurtarması için ona destek olmalısınız. O masumiyeti gördüğü ve kurtardığı herkesin içinde Tanrı'nın evladını görmektedir. Bu yüzden bağışlayıcıdır.